Hadi boya göreyim bakayım nasıl boyuyorsun.
Bu değil, bu değil.
O Alparslan, o bak.
Bak bu, bak.
Tamam, onu boya.
Özlemle beraber ettik.
Özlem'le beraber çizdiniz onu. Evet, çok güzel olmuş. Evet arkadaşlar, e, biliyorsunuz biz Alparslan'la bir senedir video çekiyoruz YouTube'a.
Olmadı.
E, biz artık YouTube e, ödeme eşiğine geldik. dört bin saat, e, bin abone işlemlerimizi bitirdik. E, sonra YouTube'a işlemlerimizi açılışını yaptırdık.
Dokuyayım mı?
Açılışı yapıldı.
Dokuyayım mı ablasını?
Sonra işte vergi işlemlerini yaptırdık. Kimlik doğrulamamızı yaptırdık. Adres doğru, e, sonra I B A N attık. Şey, I B A N istediler. I B A N verdik. Arkadaşlar yalnız evet arkadaşlar, nerede kalmıştık? İşte YouTube bizden e, I B A N istedi. Yeni sıfır I B A N aldık. Hiç kullanılmamış bir hesap açtırdık. Yani bankada. E, YouTube'a işte I B A N'ımızı verdik. E, sonra YouTube bize e, cüzi bir para gönderdi. sıfır sıfır on bir. Yani on bir kuruş mu? Ne gönderdi? Sonra o gelen e, banka hesabıma geldi.
Sıfır, sıfır, sıfır.
Önce e-mailime hesap e, YouTube AdSense AdSense'ten gördük.
Hı hı.
İşte YouTube'dan giriyorsunuz AdSense'e. İşte orada gördük o paranın geldiğini. Sonra işte on bir sıfır sıfır on bir kuruş galiba. O gelen para şeyini o
Başka sizce, başka.
işte yapmamız gereken işlemlere onu yaptık. Şimdi biz AdSense şifremizi bekliyoruz arkadaşlar.
Başka sizce.
İki hafta oldu bildirim verdik. Yani şey yapalı.
Hayır, istemiyorum onu. Benim bu.
İşte iki hafta oldu artık, üç dört hafta içinde geliyormuş. Gelmezse bir daha işte adres vereceğiz.
Ee, e, bana.
Tekrar bekleyeceğiz. Bir üç dört haftada artık. Artık yine olmazsa bir üç sefer hakkımız varmış galiba. Sonrasını bilmiyorum. Yani şu an biz YouTube'a işlemlerimizi bayağı yaptık arkadaşlar. İşte I B A N'ımızı da verdik. O gelen para da geldi. Onu da bildirdik. Şu an şifremizi bekliyoruz. Bakalım ne olacak. Hayırlısı olsun. E valla bir senede dört bin saat E, bin abone şeyini doldurduk. Yani bizim üç binden fazla abonemiz de. <clears throat> İstenilen herhalde dört bin saat, üç bin, e, bin abone. Ama şu an aslında herhalde beş yüz abone, üç bin saat galiba arkadaşlar. Tam net emin değilim. Biz çünkü bir senedir, bir seneyi geçti. Geçen sene Ekim ayında biz açılış yapmıştık YouTube'a. Yani bilmiyorum artık biz bir amacımız para kazanmak değil ama yani son şeylerine kadar geldik yani bayağı bir ilerleme yapmışık. Yani hesabımızda öyle bir şeyimiz olur. Kalsın. Para kazanıp kazanmamak bilmiyorum, olursa olur, olmazsa olmaz. Ee, AdSense'den şifremiz gelince onu da sizlere, sizlerle paylaşacağım arkadaşlar.
Olmaz mı? Olmaz.
Yani hiç heyecan yapmayın. İşte eğer öyle bir düşünüyorsanız YouTube hesabı açmayı, para kazanmayı falan. İşlemlerin hepsi arkadaşlar sıralı sıralı geliyor. Ee, e-mail adresinize bilgi geliyor. Bir de o YouTube'dan işlemlerinize başlayınca o YouTube AdSense'e giriyorsunuz. AdSense girişi. Oraya tek tek her gün bir şey geliyor yani. Hani yalnız biraz işte ben kendi başıma yapamıyorum. Ben işte çocuklara yaptırdım, bir akrabama yaptırdım açılışını. Sonra kendi kızıma yaptırıyorum, işte o ilgileniyor. Yani yapsam da yapamıyorum, yanlış bir şey yapa-, yaparım diye.
Anne bana su koy.
O yüzden siz de gençler şimdi her şeyi biliyorlar zaten.
Su koy bana.
Ee, anlayamadığınız, tamam, anlayamadığınız, anlayamadığınız, e, işte yapamayacağınız bir şey olursa arkadaşlar, e, YouTube'un işte şey var, yardım merkezi var.
Anne su koy.
Oraya, orayla mesajlaşıyorsunuz. Benim kızım orayla mesajlaşıyor sürekli zaten. Hani şey yapamadığımız yerlerde. Onlar bizi yönlendiriyorlar zaten. Böyle. Bu iş biraz zor, zor değil de yani izlenimin olmazsa kendin işte öyle uğraşıyorsun bayağı. Ama işte işlemler gerçekten her gün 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 ilerliyor.
Hmm.
Yani iki günde bir işle, her yaptığın işlemin sonucu işte ya akşam geliyor ya ertesi günü ya bir iki gün sonra geliyor. Yani biraz bekleyeceksiniz. Sürekli takip etmemiz gerekiyor işte e-mail adresimizden, YouTube AdSense'den girip bakmamız gerekiyor. Böyle arkadaşlar. Biz Alparslan'la ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz Alparslan?
Hmm.
Boya yapıyoruz. Yap, arkadaşlara göster bak nasıl boya yapıyor arkadaşlar Alparslan.
Bak ben de yapıyorum bak.
Bak arkadaşlar Alparslan ne güzel boyalar yapıyor. Değil mi Alparslan?
Hmm.
Evet.
Evet arkadaşlar, örümcek adam buluyoruz biz.
Aa, artık oradan çıkadamam.
Örümcek adamını ıslattın ama öyle olur mu? Şimdi bu YouTube'a zaten iki sene, iki üç sene önce ben YouTube'a bir video atmışım arkadaşlar. Ama e, gizli atmışım ben onu. Nasıl becerdiğimi bilmiyorum yani. Bu YouTube'a başlama şeyimiz de işte zaten telefon sürekli elimde.
Fıt ah.
Bir de YouTuber'leri öyle seyrediyorduk, seyrettiğimiz, sevdiğimiz kişiler var. Onları takip ediyorduk. <clears throat> Onları takip ederken işte ben de dedim yani bu telefon zaten sürekli benim elimde. Yani sürekli bir şeyler izliyoruz yani. Film izliyoruz, öyle şeyler izliyoruz. Sürekli elimizde yani. Sonuçta yok Facebook, işte Instagram falan her şey elimizin altında zaten. Yani sonuçta zaten sürekli telefonla ilgileniyoruz. İşte
Baba zike, baba zike, ne Buradayım, buradayım.
Facebook, Instagram falan bunları zaten sürekli izliyoruz. Takip ediyoruz.
Anlıyorum.
Sonra YouTube'dan filmler, işte sev, sevdiğimiz YouTuber'ler var mesela, onları takip ediyoruz.
Mayo.
Dedik biz de bir deneyelim. Yani öylesine attım yani daha doğrusu ben. Normal Facebook, Instagram hesabım gibi kullanıyordum yani. Bilmiyorum, bakalım artık böyle yaparken para işine geldik.
Kodun tıkadama. Oncukadan tıkı. Oncuku, anne, oncukadan tıkı.
Şu an e, geçen ay açıldı benim şey.
Anne, oncukadan tıkı.
Para kazanma şeyi.
Anne.
üç yüz otuz iki liralık bir para şeyi yapmışım Eylül, Ekim ayında.
Hmm.
üç yüz otuz iki liralık bir, bir yani attığım videolar üç yüz otuz iki lira falan bir getirisi olmuş. Bu ayda seksen liralık yapmışım Ekim, Kasım ayında.
Anne, oncukadan ıslandı, oncukadan.
Böyle yani bununla, yani bu parayla zaten bir şey olmaz ama olsun.
Hmm, oncukadan ıslandı.
Maksat zaman geçirmek. Evet, Alparslan'la
Si oncukadan
eğleniyoruz.
Oncukadan si.
Değil mi Alparslan?
Si.
Oyuncak adamı, örümcek adamı silelim.
Si.
Alparslan'la eğleniyoruz işte, vakit geçiriyoruz. Ben Alparslan'a bir senedir bakıyorum zaten. <clears throat> Öyle. Bir senedir Alparslan'la zaman geçiriyoruz. Annesi çalışıyor. Değil mi Alparslan? Annesi çalışıyor.
Eee, özleme gideceğim, hadi özleme gideceğim, hadi.
Evet, Alparslan uyanınca diyor, ee, Özlem'e gideceğim, Özlem'e gideceğim diyor. Değil mi Alparslan? Sonra biz Alparslan'la oyun oynuyoruz.
Hmm. Ee, özleme gideceğim. Ee, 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 Öyle yaptı.
Nasıl dedin sen?
Ee, özlem, özleme gidiyor.
Ha.
Yine
Sonra Özlemiş'e gidiyor.
özlemişimi gidiyor.
Alparslan oyuncaklar getiriyor.
Hadi özleme gidiyorum.
Değil mi Alparslan?
Hadi özleme gidiyorum.
Annesi çalışıyor oğlumun. Değil mi oğlum? Oğlum da okula gidecek seneye.
Bak bana ben ne diyorsun?
Anaokuluna gidecek. Alparslan değil mi oğlum? Anaokuluna gidecek benim oğlum. Sonra böyle yapacakmış. Nasıl yapacaksın Alparslan? Yap bakayım. Dur. Anaokuluna gidecek seneye benim oğlum. Değil mi? Ben Alparslan'ın. Alparslan ben senin neyinim? Anneanne. Değil mi?
Burada da var insanda.
Evet. Böyle işte. Biz Alparslan'la ders yapıyoruz. Değil mi Alparslan? Bir de bu e, AdSense şifre gönderdi.
No no.
Şifre işte adrese gelecek. Bilmiyorum, gidip postaneden de aslında araştırmamız gerekiyormuş. Postaneye gidip bakmamız lazım aslında. Oraya da bir sormamız lazım. Şifremiz yani bize zarf geldi mi diye. O, aslında oraya da gidip bakmam lazım. İki hafta oldu. Bu ikinci haftamız.
Kay kay koy.
Bilmiyorum, üç dört hafta bekleyeceğim. Sonra olmazsa bir daha adres vereceğim. Alparslanların buranın adresini vereyim.
Tamam. O kim? O neydi?
Zaten kendim evde olmadığım için bilmiyorum. Gündüzleri burada Alparslan'la burada oturuyoruz.
Anne bana.
O yüzden tamam Alparslan.
Bak anne bana de. Hı hı.
Yani bu işler bayağı bir zor arkadaşlar. Uğraşmalı. Gün gün bekleyeceksiniz. Evet, Alparslan ne yapıyor? Şeker yiyormuş. Ama yavaş ye, tamam.
Bakın. Limonlu.
Limonlu mu? Güzel mi?
Portakallı.
Portakallı. Ama Alparslan ben geçen sene buraya geldiğimde iki yaşını dolduracaktı.
Hı.
Ekim ayında geldim.
Ah.
Yani evim burada zaten de Alparslan'a bir seneyi geçti bakıyorum.
Hı. Hı.
Maşallah bayağı büyüdü. Bu YouTube bu çekerken de yani bayağı bir konuşturuyorum falan.
Hı. Hı.
Konuşma şeyleri falan değişti, büyüdü.
Ha? Ne? Hı?
Konuşması falan düzgün maşallah.
He, diyor bu.
Evet. Ama ben oğluma hiç yani hep düzgün konuşuyorum. Hani öyle eksik konuşmuyorum.
Hı.
Zaten harfleri tam bastıra bastıra konuşturuyorum. Öyle.
Aa, ağzını aç bakın.
Şu an işte ben öyle Alparslan'la işte. Çok güzel konuşmaya başladı. Konuşuyor yani, çabuk çözdü maşallah. Konuşuyor.
Ay anneanne.
Boya da yapıyor. Çok güzel dersler yapıyor. Maşallah. Evet Alparslan.
Hadi sen boya yapsana arkadaşlar görsün.
Hadi oyuncak oyuncağım.
Örümcek adam boya hep ıslattın ama.
Boncuk. Ana bu.
Bunu ver bak arkadaşlara de ki bak arkadaşlar ben böyle boya yapıyorum de.
Burada oyuncak adam var.
Evet.
Oyuncak adam.
Sen örümcek adamı göster arkadaşlara, bak boyasını nasıl yapıyorlar görsünler. Dur bu sayfayı atlatalım, hep ıslattık. Dur. Ama Alparslan. Sana şeker zaten yasak Alparslan. Sen şeker kullanmıyorsun ama yasak değil mi?
Yasak değil. Değil.
Yasak. Özlem sana yasak koymuş.
Yasak koymuş.
Koymuş. Şekeri de buldu dolabın üstünde.
He.
Ben kucağıma aldım, kaldırdım. O da gördü dolapta.
He.
Öyle aldı. Yoksa değil mi? Vermezdim ben. He. Değil mi? Evet. Alparslan sen okula gidecek misin?
Hmm.
Kaça gideceksin?
İki bir.
iki bir. Anaokuluna gidecek. Başka neye gideceksin?
Hmm.
Alparslan.
Hmm.
Anaokuluna gideceksin.
Hı?
Anaokuluna. İlk öğretim, öğret, ilk öğretim öncesi mi? Neydi? Okul öncesi. Öyle işte.
Çok kolay.
Çok güzel. Nasılmış Alparslan?
Oyuncak adamın dostun da.
Sen örümcek adamı hep ıslattın ama. Bir de siliyoruz. Evet. Bu boya, boya kitabı Alparslan. Ama sen bunu hep ıslattın ya. Ne olacak şimdi bu? Ne olacak bu şimdi? He? Ne olacak?
Ne olacak?
Bilmiyorum ki ne olacak ya. Arkadaşlar ne yapacağız biz bunu? Nasıl kurutacağız şimdi?
Nasıl koyacağız?
Peteğin üstüne mi koysak? Saç kurutma makinesiyle mi kurutsak?
Hmm.
Nasıl kurutalım Alparslan?
Heh. Bilmiyorum.
Bilmiyor musun?
Hmm.
Arkadaşlar biz bunu nasıl kurutacağız ya? Özlem bize kitap alıyor. Defter alıyor.
Burada da var.
Biz Alparslan'la ne yapıyoruz? Hepsini ıslatıyoruz. Değil mi Alparslan?
Koy. Sen de yapar.
He?
Sen de yap.
Ben de yapayım. Tamam. Atlatalım böyle. Çok güzel. Alparslan. Bak örümcek adam. Bak örümcek adam. Sana hikaye okuyayım mı Alparslan?
Oku.
Okuyayım.
Hmm. Bu o o o o o
Tamam. Sen hani şarkı söyle. O şarkıyı nasıl söylüyordun? Söyle bakayım. Hani sen şarkı söylüyordun ya.
Tamam, lafını vardı.
Yalancı diyordun. Nasıl söylüyordun? Söyle bakayım.
Oyuncak adam çok güzelmiş bu.
Örümcek adam çok güzelmiş. Örümcek adam. Hii, kopardı.
Tamam, o kalsın. O kalsın.
Anne, doncu kalem ya.
O zaman arkadaşlara bay bay de. Görüşürüz de.
Bye bye.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Yavaş düşeceğim.